Değerli halkım, umarım hepiniz iyisinizdir. Tabii bana çok güzel bir feedback verdiniz. Neden? Hep mutluluktan bahsettik. Mutluluk, mutluluk, mutluluk. Evet, gerçekten çok önemli bir şey ama nasıl mutlu olacağız? Benim hayattaki en üstünde durduğum iki şey, en değerli iki şey, bir tanım, iki kavram. Mutlu olmak için şöyle bir yol haritası kendimize çizmemiz gerekiyor. Adamın bir tanesi Amerika'da bir çatışmanın ortasında kalıyor ve ortalama 17 tane kurşun yiyor. Bu gerçek olmuş bir şey. Ama bunun öncesinde de adam çok mutlu. Nasılsın dedi. 10 numara, nasıl? Muhteşem diye konuşan bir adam. Neyse bunu hastaneye götürüyorlar falan filan, adam yarı artık canlı bir insan oluyor. Nasılsın diyor arkadaşlar, nasıl? Bomba gibiyim diyor. Nasıl? Bomba gibi. Lan diyorlar 17 tane kurşun yedim. Manyak mısın? Nasıl bomba gibisin? Kardeşim diyor. Hayat dediğiniz şey bir seçim. Ben seçimimi bu yönden kullanıyorum. Dolayısıyla insanlar mutlu olmayı da mutsuz olmayı da kendileri seçerler. Eğer mutlu olmak istiyorsanız seçiminizi mutlak surette pozitiflikten yana kullanacaksınız. Bu kadar. Bu kadar. Onun dışında ben mutlu olacağım demekle mutlu olunmuyor. Seçim, seçim, seçim. İki, tabii ki Erbakan Malkoç bir tamirhane çırağı olarak işe başladığında bugün geldiğinde dünyanın 193 ülkesinde bilinen, Türkiye'nin dünyadaki en büyük markalarından bir tanesi kuran insan ama hani başarı, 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 başarı. Ben tabii burada eğer gerçekten bir madde başarısı olarak konuşacaksam benim hemen bu sahneden inmem gerekiyor. Sebebi de şu, çünkü bu ülkede madde anlamında benim çok üzerimde sermayeye sahip olan insanlar. Ama ben o tamirhane çıraklığıyla başlayan, çocukluğu yarı tok yatmakla geçen, günde 12-13 defa ustalarından dayak yiyerek hayatını devam ettirmeye çalışan, sırf tamirci çırağı olmak için, oraya tutunmak için, oradan bu kadar eziyete rağmen kaçmayan, evime bir lokma ekmek ben de götüreyim diyerek yola çıkan bir adam olarak ben başarıyı şöyle tanımladım. Başarı dediğiniz şey para, pul, şöhret, zenginlik falan değil. Zaten bu tanım ülkemizdeki bütün gençleri annesinden, babasından, ailesinden utanır hale getirdi. Neden? Çünkü zenginseniz, babanızın fabrikası varsa övünürsünüz. Babanız bir yerde işçi olarak çalışıyorsa utanırsınız. Doğru mu? Doğru. Oysa ben babamla gurur duyuyorum. Babamdan hiç utanmadım elhamdülillah. Evet.
Yarı tok yatıyorduk. Açtık belki, ayağımızda yırtık lastik, Trabzon lastiği ayakkabı vardı ama gururluyduk, onurluyduk çünkü helal lokmaydı. Benim babam, evet, benim babam köyde Ardahan'da yazın tarlayı tırpanla biçer. Susadığında güğümle su götürüp otun altına koyardı. Temmuz ayının sıcağında öyle buzdolabı yok, buzlar yokken tarlanın o yorucu biçiminden sonra bir su içmek istediğinde güğümle otun altından çıkarttığı suyu içer ama su öyle bir hale gelmişti ki artık kaynarlaşmış suyu içerek susuzluğunu giderirdi. Ve 11 tane çocuğuna da helal lokma getirmeye çalışırdı. Şimdi siz benim babama başarısız diyebilir misiniz? Hadi deyin bakalım. O yüzden başarı zorluklarla mücadeledir. Eğer zorluklarla mücadele edebiliyorsanız siz başarılısınız. Bir başarı varsa bende vallahi billahi tallahi çocukluğumdan beri, 10 yaşımdan beri bir gün bugün işe gitmeyeceğim diye non-stop çalışan ve evinde yatan bir insan olmadığımdır. O yüzden başarı zorluklarla mücadele ve sürdürülebilir bir şey vardır. Ben hayatımı böyle devam ettirdim. O tamirhane çıraklığı bugün dünya markası bir şirket haline dönüşüyorsa mutlak surette sürdürülebilir bir mücadeleniz olması lazım. Geçenlerde Ankara'ya gidiyorum. Bizim bu ülkede doğru bildiğimiz şeylerin çoğusunun aslında yanlış olduğunu burada bir kez daha birlikte üzerinden geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ankara'ya gidiyorum. Bir arkadaş hemen beni gördü. Erbakan Bey, o siz burada mısınız? Bir fotoğraf çekebilir miyiz falan. Tabii dedim kardeşim. Fotoğrafı çektik. Ya Erbakan Bey dedi. Sen dedi çok şanslısın dedi. Allah sana dedi yürü ya kulum dedi. Ben dedim kardeş. Ya kurban oldum Allah'ın işi gücü yok. Bana yürü ya kulum dedi, sana dur dedi. Ya Allah bir kuluna yürü, diğerine dur der mi? İki, ben çok şanslıymışım. Dikkat edin söylediklerime. Bugünkü en büyük problemlerimiz bir tanesi de bu. Çünkü tanım problemimiz var. Şansın ne olduğunu tanımıyoruz. Bir üniversitede konuşmaya gittim böyle ülkemizin de 3-5 tane üniversitesinden bir tanesi. 2000'e yakın öğrenci. Burada ne yazıyor biliyor musunuz? İşinizi şansa bırakmayın. Ya döndüm onlara baktım, kendime baktım, tuhafıma gitti bu cümle. Çağırdım başkanı. Dedim ki gel bakalım buraya. Rektörler, dekanlar falan da oturuyor. Bana dedim şansın tanımını yapar mısın? Bu ne ki biz bunu <laughs> bırakmayalım ona. Şans nedir ki? Şansı bana bir tanımla bakalım. İnsanlar şansı nasıl tanımlıyorlar biliyor musunuz? Hatta bir tanesi kalktı orada ne dedi biliyor musunuz? Şans bana hiç uğramadı dedi.
Seni acil doktora götürmemiz lazım. Arkadaşlar, insanlar şansı, önüne gelen bir fırsat, zengin ailede doğmak, efendime söyleyeyim parası olan bir ailede dünya gelmek olarak görüyor. Kimi güzelliğinde, kimi çirkinliğinde, kimi Sabancı'nın bir çocuğu var, doğru mu? Sabancı ailesinde doğdu. Şanslı mıydı bu? Ya Sakıp Sabancı dedi ki ben oğluma bir ayakkabı alamadım, ayakkabı istemedim, otomobil üretiyorum bir otomobil veremedim dedi. Niye? Sabancı da ailesinde doğmuştu, şanslıydı abi. Ne oldu? Demek ki bu söylenenlerin tamamı çöp oldu. Şans dediğiniz şey öyle karşınıza çıkan fırsatlar onlar bunlar değil. Şans akıldır, akıl. En büyük şans akıldır. Nasıl kullandın seninle alakalı. Ben gece gündüz üretmeye, değer katmaya, ülkemi mutlu etmeye bu şansı harcayacağım. Sen gider kahvede pişpirik oynamaya harcayacaksın. Sonra Allah bana yürü ya kulum diyecek, sana dur ya kulum diyecek.
Kader gayrete aşık.
Harikasın. Aynen öyle. Dolayısıyla tanımları doğrulaştırmamız lazım. Herkes konuşurken bir şey söylüyor dostlar. Saate de bakayım burada da çok dakika olmasın. Bazı konuşmalara gittiğimde tabii önceki konuşmalar falan oluyor. Gençler hayallerinizi peşine bırakmayın. Gençler hayal kurun. Kardeşim hayal ne? Ya bu hayal dediğin şey yeniliyor mu? İçiliyor mu? Gece birlikte yatılıyor mu? Evimize geliyor mu? Evden geri gidiyor mu? Hayal nedir ki biz hayali kuralım? Hayalin peşinden koşalım. Hayalin peşinden gidelim. Dostlar, Kur'an diyor ki Kur'an-ı Kerim hiç bilenle bilmeyen bir olur. Ya bilmediğin bir şeyin peşinden gidebilir misin? Ben tamirhane çırağıyken hayalin ne olduğunu biliyordum. Bu arada kitabımın ismi Hayal Gerçektir. Hayal gerçektir. Ne demek istiyorsunuz Erbakan Bey diye sorabilirsiniz. Nasıl gerçek? Ya şimdi ben tamirhane çırağıyken en büyük hayalim kalfa olmaktı. Ama biraz kurtulayım. Sonra ona yaklaşınca upgrade ettim, usta olayım. Sonra kendi atölyem yavaş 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 atlayıp eve de buralara getirdim. Bugün ben size desem ki hayal kurun. Siz eğer bunu bilmiyorsanız ya da bizler bilmiyorsak hayali nasıl kurabiliriz? Hayal dediğim şey gerçektir. Ama beşli saç ayağı vardır. Eğer bunun bir tanesi eksikse asla ve kat'a kurduğunuz o hedef noktasındaki noktaya ulaşamaz. Çünkü hayal başladığınız yerle geldiğiniz yerin arasındaki flu çizginin adıdır. Ne kadar da gerçekleşti o kadar netleşir. Hayal yapmak istediğiniz, ben ustamın dövdüğü gün öyle dövdü ki benim çocuğum. Küçükçekmece'de böyle bir tane fotoğraf var, böyle bir tekvandocu bacağını açmış, siyah kemer falan. İnanılmaz karizmatik geliyor ama para yok gibiyim. Yani tekvando yapmak istiyorum. Usta beni dövünce Yeşilyurt'tan bilenler bilmiyor var mı bilmiyorum. Yeşilyurt'tan Küçükçekmece'ye kadar ağlayarak ve yürüyerek geldi. Çocuk fakir yok.
Bu anne yok, baba yok. Öyle bir durumdasınız. Düşünsenize. Hava soğuk, üstünde ceket yok. Neyse geldim, oraya daldım aşağıya. Gidemedim o kulübe. Bir hoca karşıladı beni, Ercan hocam şu an çok yakın dostum abim. Sana ne oldu dedi. Görmem dedim, dayak yedim. Kim dövdü seni dedi. Usta dövdü dedi. Buraya niye geldi dedi. Tekvando öğrenmeye. Öğrenip ne yapacaksın tekvando? Ustayı döveceğim dedi. <laughs> Dedi ki biz dedi adam dövmek için adam yetiştirmeyiz. Sen dedim benim yediğim dayağı ye görürsün. Neyse dostlar kısacası ben orada o gün tekvando başladım. Usta hocalarım terli kıyafetlerini yıkıyorum. Oraları paspaslıyorum, tuvaletleri yıkıyorum. Benden para almasından ama tekvando öğrendim. Bir gün geldi. Benim o tekvandoda birlikte kulüp arkadaşlarım tamam işte Bekir Aydınlar, Serkan Yılmazlar falan dünya şampiyonu falan oldular hepsi böyle. Hocam bana dedi ki Ercan Hoca sen dünya şampiyonu olacak bir sporcu olacaksın dedi. Aman dedim hocam dur. Ben dedim spor sadece benim artık hobim oldu. Ki 25 yıldan fazla oluyor spor yaptım. Ama ben dedi işimde dünyanın en iyisi olacağım. Düşünsenize 12-13 yaşında bir çocuksunuz. Kendi işinizde dünyanın en iyisi olma hedefini koyuyorsunuz. Ama bunu niye koydum biliyor musunuz? Yollarını bildiğim için. Hayalim dünyanın en iyi otomobil şirketlerinden bir tanesi olmasıydı. Bunu hedef haline getirdim sonrasında. Daha çocuk yaşlarında. Hedef. Sonra bunun için yola çıktım. Ben yolculuğumu halen daha sürdürüyorum. Sonra öz kardeşlerim vallahi billahi tallahi bana dayak attılar. Sen delirdin dediler. Kum taşıyan arabayı nasıl dünyanın en önemli insanlarına satacağım? Kim alır senden bunu diyerek benim dünyanın en iyi otomobilleri yapacağım dediğim noktada bana engel olmaya çalıştılar. Beni durdurmaya çalıştılar. Takılmadım. Beşincisi planlama çok çalışın. Şimdi bizim ülkemizde insanlar hep çok çalışın, çok çalışın, çok çalışın. Hayır kardeşim çok çalışmayın. Çok özür dilerim, eşek çok çalışın. Planlı çalışın, planlı. Temel karayollarına iş başvurusunda bulunuyor. Diyorlar ki Temel diyorlar sana bir kova boya, bir tane fırça vereceğiz, yol şeridini boyayacağız. Temel başlıyor ilk gün 600 metre boyuyor. Bir hafta sonra 60 metreye düşüyor. Orada zaten en fazla boyayan da 70 boyuyormuş. Temel'i çağırıyor müdür, diyor ki niye çalışmıyorsun? Olur mu müdürüm diyor. İlk günkünden daha çok çalışıyorum. E kardeşim diyor madem ilk günkünden daha çok çalışıyorsun, ilk başladığın gün 600 metre, şimdi düştün 60 metre. Ya müdürüm vallahi billahi diyor kova çok arkada kaldı. <laughs> Çok iyisiniz ya. Bana niye bakmıyorsunuz? Temel devamlı kovaya geliyormuş, o yüzden artık <laughs> şey mecbur. Şimdi bizim insanımız çok çalış. Abi çok çalışmak diye bir şey yok ya. Planlı çok çalış. Yani hayal, hedef, yola çık, takılma ama planlı çalış. O yüzden ben tamirhane çıraklığıyla başlattım iş yerimi. Planlı ve çok çalışarak bugünkü olduğu noktaya getirdim.
Bir gün fuardayız. Almanya'da IAA fuarında ekibimle beraber karada yürüyen jet yaptım dedim. Kendi yaptım, o kadar inanmış ve biliyorum ki gerçekten uluslararası otomobil endüstrisinde böyle bir tasarım olmadığını ben biliyorum. Zaten benim 30 yıl önce yaptığım tasarımlarımı, tasarım dilimi bugün artık dünyanın en büyük otomobil markaları Vision olarak anlatıyor. Vision, bugünkü araç değil, gelecek olarak 30 yıldır yaptığım model araçlar. 30 yıl, dikkat edin söylediğime. Dedim ki biz dünyanın karada yürüyen kalesini yaptık. Dünyada private jet yaptık. Eğer ki insanlar bunu görürlerse Almanlar, dünya şaşıracaklar. Bir gün oradaki fuarda biz çalışırken bir insan geldi. Tabii çok üstte Mercedes'in yakasında rozeti var falan. Sonra geldi, baktı, etti, gitti. Baktım arkasından 2 gün sonra bize bir mail geldi. Benim hayranlarımdan bir kardeşim Mercedes'in içerisinde çalışan atılan maili görüyor. Daimler Benz 250 bin kişi attığı maili görüyor. Mercedes-Benz'in CEO başkanı Craig Stephen diyor ki lütfen gidin Almanya IAA fuarında böyle bir araç var. Bunu görün. Bunu yapan firma bir Türk şirketi. Üstelik bizim ben markamız By Mercedes-Benz olarak bu aracı mutlak surette Mercedes-Benz'e kazandırmamız lazım. Ve arkasından Avrupa Parlamenterler Birliği Başkanı bize bir mail gönderiyor, beni Almanya'ya davet ediyor. Avrupa'nın en iyi otomobil tasarımcı ödülünü veriyor. Avrupa'nın en iyi otomobil tasarımcısı. Bakın bir tamirhane çıraklığından nerelere gidiyor iş. Sonra ben bir teknoloji ürettim. Bu teknoloji 2014 yılında senaryoya bağlı bir teknoloji, otomobillerle konuşmaya başladım. Çünkü ben 92 yılında şirketimi kurarken, bir tane dükkan kurarken şunu yazmışım defterime. Zamana ve mekana bağımlı olmayan tasarımlar yapacağım. Dostlar, benim 20 yıl önce tasarladığım otomobiller bugün 9 ay sırayla satıyor. 9 ay, 20 yıldır Mercedes 5 model araba çıkarttı. Ben aynı tasarımı satıyorum. Sonra dedim dünyanın en iyi teknolojisiyle donatacağım ve bunu ben üreteceğim. 2014 yılında Amerika'dan, Vegas'tan, İMA'dan bir mektup geldi bize. Erbakan Malkoç, seni Vegas'a davet ediyoruz. Best Car Design Technology in the World ödülünü vermek için. Dünyanın en iyi teknoloji ödülünü Amerika'dan aldık. Bugün biz teknoloji noktasında 2014, evet, senaryo bağlı ama bizim bugün kurduğumuz DTEC teknolojisi, DTEC, bugün DTEC teknolojisi dünyanın en iyi 3 teknoloji şirketinden bir tanesi. Ve Allah'ın izniyle değeri Tahmin edebileceğiniz rakamlara ve sistemlere ulaştı. Dostlar, hayal gerçekse bunun peşinden gitmek hepimizin yapması gereken şey. Bugün Ditek teknolojisi bizim otomobilde, e-ticarette, efendim sosyal ticarette, uçaklarda, hastanelerde, jetlerde, katlarda, yatlarda, her yerde kullanabilecek bir ekosistem. Yani biz teknoloji noktasında taçı bitirdik, tamamen voice'a geçtik. Biz teknolojimize şunu söylüyoruz. Şununla şurayı konuştur. Masayla sandalyeyi birbiriyle konuştur dediğimizde bunlar gerçekleşiyor ve şu anda ne oldu biliyor musunuz? Dünyanın en büyük 10 tane otomobil firması, üreticisi Türkiye'ye gelip bu teknolojiyi biz de otomobillerimizde kullanmak istiyoruz diye 3 tanesi bugün globalde sözleşme imzaladı. Menşei Türkiye, Made in Türkiye ve tamamen NLP modeli bize ait. Eğer sizde iyi bir vizyon, iyi bir bakış açısı, iyi bir yönetim yapısı, iyi bir denetim yapısı varsa bütün bunlar gerçekleşiyor. Aksi takdirde arkadaşlar insanlara söylediği sözlere sirayet etmesi bir noktadan sonra bitiyor. Onun dışında başka bir şey daha söyleyeyim. Bana diyorlar ki Erbakan Bey bu kadar güzel işler yapıyorsun ama ekibini nasıl motive ediyorsun? Var mıdır böyle aranızda ekibini motive etmeye çalışan? Sizi tamam anladık hocam. Siz dans ettiriyorsunuz falan ama bizde dansımız yok. Öyle bir şey yok. Her erkeklere dans yasak. Anamız ağladı yeter kardeşim. Her gördüğümüz yerde dans ediyorlar. Tamam şaka yapıyorum. Tamam. Şimdi biz insanları asla motive etme noktasında hareket ediyoruz. Ben ekibimi toparlıyorum. Onlarca yüzlerce ekibim var. Gelin kardeşim buraya. Sizinle ne anlaştık biz? Şu, şu, şu şartlar. Doğru mu? Doğru. Ben bu, bu, bu şartlar yerine getiriyor muyum? Evet. Sizin bizimle anlaşmanızda bu, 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 bu şartları yerine getireceğiz. Doğru mu? Doğru. O zaman herkes görevine gidecek. Yapmayan kim varsa kapı. Çünkü bugünkü dünyada, bugünkü evrende insanları motive etmeye çalışmak akıntıya karşı kürek çekmekten başka bir şey değil. Neden? Neden dostlar? Bakın realite sahibi olmamız lazım. Çünkü insanları Allah mutlu edemiyor. Allah memnun edemiyor. Sabah kalkıp günaydın, günaydın, günaydın çok güzel bir alışkanlık, çok güzel bir gelenek. Gerçekten çok güzel. Tebrik ediyorum. Ama ona gelmeden bana diyorlar ki Erbakan Bey nükleer füze gibisin. Yahu diyorlar bu kadar enerjiyi nereden alıyorsun? Seni bu kadar motive eden şey ne? Ben ekibime de bunu söylüyorum. Arkadaşlar siz akşam evinize gittiniz, doğru mu? Doğru. Uyudunuz, doğru mu? Doğru. Uyku ölümü yüzde kaçı? 95'i. Çünkü ruh bedenden çıkıyor. Doğru mu? Doğru. Bu ruh bedenden çıktı, gezdi, dolaştı. Alemi kainatı, doğru mu? Doğru. Tekrar gel senin bedenine girdi mi? Evet. Sen bu ruhla tekrar uyandın mı? Evet. Şu an burada mısın? Evet. Yahu Allah seni öldürdü. Sabah da ölümden diriltti. Sen bununla motive olmuyorsan, benim 3-5 kelimem seni motive ediyorsa sen nankörsün.
Allah işte nankörleri sevmez. Ya nimetlerin farkına varamayanlar nankörlerdir. Ben nankör insanları motive etmem. Önce seni yaradan, sana can veren, sana nefes veren, bir nefesine bile hükmedemediğin bir hayatı sana bahşeden Allah'a karşı eğer sen memnuniyet içinde değilsen, benim verdiğim 3 kuruş para seni memnun ediyorsa ya da 3 tane kelime seni memnun ediyorsa sen nankörsün. O 3 kelime 3 dakika sonra unutursun. O yüzden benim motivasyonum, benim enerjim her sabah kalktığımda aynen şunu söylüyorum. Hamd sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bana bir daha ömür, bir daha nefes verdiği için sana hamdolsun deyip güne başlıyorum ve o motivasyonla yemin ediyorum geceyi bitirene kadar. E şimdi abi insanlar hep motivasyon istiyorlar. Kardeşim ben seni nasıl motive edeyim? Senin motivasyon anlayışın yok. Sana ne verirsen sen motivasyon <laughs> sağlasın. Dolayısıyla dostlar, insanlara eğer biz devamlı verme noktasında olursak insanları konfor alanına sokarız. Bizim en büyük problemimiz insanları konfor alanına sokmaktır. İnsanlara yapılacak en büyük kötülük budur. Avrupa'ya gidin, toplantıya gidiyorsunuz, milyonlarca dolarlık toplantı yapmaya çalışıyorsunuz. Kahve orada diyor, gidin kahvenizi kendiniz alın diyorlar. Benzin istasyonuna gidiyorsun, benzini kendin koyuyorsun. Doğru mu? Arabana gidiyorsun, yemeğe gideceksin, yarım saat dolaşıyorsun, araba yer bulayım da park edeyim. Kimse senin arabada valelini yapmıyor. Niye? Çünkü o insanlar biliyorlar ki konfor alanına girdikleri gün geçmiş olsun. E biz ne yapıyoruz? Ya elemanın karşısında artık ne yapıyoruz? Şaşırmışsınız. Ceket ilikle artık sanayici diyoruz. Ceket ilikle, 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 ilikle. Geldik elemana kadar, elemanın da karşısına ceket ilikliyoruz. Bunu bizler yapıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Ederinden fazla değer soytarıyı kırar. Hiç kimse ederinden fazla değer vermeyin. Mevlana diyorlar ne bilirsin, haddini bilirim diyor. Herkes haddini bilecek. Biz maalesef inanın makrodan mikroya, mikrodan makroya kadar haddimizi bilmez bir hale geldik. Bugün ben size tavsiyem bir dostunuz olarak, bir arkadaşınız olarak, bir kardeşiniz olarak lütfen ama lütfen kimseye hak etmediği değere vermeyin. Kimseyi konfor alanına sokmayın. Kardeşiniz de olsa, babanız da olsa, ananız da olsa, kim olursa olsun. Çünkü insanlara bunu yaptığınız sürece nankörlüğünden, aldığınız zararlardan kurtulamazsınız. Son bir dakikam kaldı. Ben her zaman şunu söylüyorum dostlar. Ya inanacaksınız Ya da kaybolacaksınız. Bana inanan varsa, bugüne kadar ortaya koyduğum mücadeleme inanan varsa, benimle yol yürümek isteyen varsa, hodri meydan, ben buradayım kardeşim. Yürümek isteyen, istemeyen varsa, burada kardeşim. Kimseyi ama kimseyi böyle bulunmaz Hint kumaşıymış gibi görmeyin. Bunu görürseniz işte bu ülkeyi bu hale getirirsiniz. Benim şirketimde kendini böyle vazgeçilmez olarak gören biri olduğunda geç çağırıyorum karşıma. Geçen daha bunu bir mühendisime yaptım. Gel bakalım kardeşim. Ne kadar maaş alıyorsun sen? Erbakan Bey dedi şu kadar. Maaşını dedim 3 kat yapın olur mu bu adamın haksızlık dedim. Bir anda kendini kaybetti. Oo, maaş bir anda 3 katına çıktı falan filan. Ama tabii kendini güzel pazarlıyor. Biliyorum, farkındayım. 2 ay sonra çağırdım. Arkadaşlar dedim ihtiyaç kalmadı zannedersen çıkışını verebilirsiniz dedim. O arkadaş <laughs> gideli aylar oldu piyasada iş bulamıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü onun en son aldığı maaşı ona piyasada verecek kimse yok ondan. O yüzden insanların hayatlarında ders almasını istiyorsanız ders verme noktasında da gerekeni yapmak zorundasınız. Kimsenin önünde eğilmemenizi, kimsenin önünde ceket iliklememenizi ve lütfen ama lütfen değer üretmenizi size tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.